Kırmızı Oda dizisindeki oyunculuğuyla kendisine bir kez daha hayran bırakan Melisa Sözen, yeni projesinin çekimlerine başladı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Sözen'in Netflix için çekilen Biz Kimden Kaçıyorduk Anne adlı dizisinin yapım şirketi bin dört yüz kırk bir Yapım. Nokta nokta Dizinin yönetmen koltuğunda daha önce Kaygı adlı filmiyle birçok ödülün sahibi olan Ceylan Özgün Özçelik oturuyor. Dizi Perihan Maden'in aynı isimli kitabından uyarlandı. Nokta. Dizinin senaryosuna ise başarılı kalem Ertan Kurtulan imza atıyor. Nokta. sekiz bölümlük dizinin çekimleri bugün Kapadokya'da başladı. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test, V.